Bu hafta ney sanatçısı ve yapımcısı Ozan Tutay Usta ile beraber ney yapımını aşamalarıyla gösterdik. Merhaba herkese, El Sanatları Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu hafta yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Yanımda Ozan Usta var. Evet ustacığım, bu videoda ne yapacağız bugün?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu videoda geleneksel sanatlarımızdan ney enstrümanın yapımını inşallah size göstermek istiyorum.
Üflemeli bir çalgı.
Merhabalar, ismim Ozan Tutay. Kültür Bakanlığı İzmir Devlet Korosu'nda ney sanatçısı olarak çalışmaktayım. Manisa Alaşehir'de dünyaya geldim. Ve işimin harici zamanlarda ney yapımıyla uğraşmaktayım, ney imal ediyorum. Yaptığım neyleri de yurt içinde ve yurt dışında birçok yere gönderiyorum.
Evet ustacığım, neler yapacağız şimdi? Nereden başlıyoruz?
Şimdi bugün neyimizi ilk sıfırdan yapmaya başlıyoruz.
Neyimizi yapmaya? Hı. Tamam.
Kamış gördüğünüz gibi neyin ana maddesi bu.
Evet.
Bunun üzerinde kabuklar oluyor. Öncelikle bu kabukları şu tezgahımızın üzerinde gerek el yardımıyla şu şekilde soyuyoruz.
Yani elle böyle normal soyacağız.
Evet, siz de yapın hatta. Bu mesleği seçmeme sebep olan faktörlerden birisi ilk önce ailemdi. Ailem, babam tambur çalıyordu. Müzik olan bir ailede yetiştiğim için onlar bana bir enstrüman çalmamı önermişlerdi. Ben de neyi seçmiştim ve daha sonra bu işe profesyonel olarak başladım. Konservatuar eğitimi falan, konservatuara gittim. Kabukları açmaya devam ediyoruz şu şekilde.
Tamamdır. Ben yapayım mı ustacığım?
Tabii ki şunu veriyorum size.
Tamamdır.
Şu kısımları alabilirsiniz farklı.
Şuradan değil mi?
Aynen. Tabii bu sanata beni motive eden en büyük şeylerden bir tanesi Hazreti Mevlana sevgisi. Hazreti Mevlana'yı çok seviyordum. Zaten üniversite eğitimimi de Konya Selçuk Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda tamamladım, Konya'da. Yani Hazreti Mevlana'nın oradaydım. Çünkü Hazreti Mevlana da bu neye çok önem veriyor ve Mesnevisi dinle neyden diye başladığı için beni etkileyen en büyük faktörlerden birisi o oldu. Düzeltme aşamasında özel yaptığımız bir karışım yağını şöyle şuraya sürüyoruz. Mesleğin zorlukları tabii süre olarak biraz insan zorlanıyor süreyi yetiştirme konusunda. Çünkü birçok alanda biz konserler veriyoruz Kültür Bakanlığı'nda çalıştığım için. Arta kalan zamanlarda bazen işlerimi yetiştirmekte zorluklar çekiyorum. Tabii aletleri kullanmanın bazı zorlukları var. Kamışımızı hafif hafif böyle bastıraraktan Ok gibi düzgün bir hale getirmiş oluyoruz bu şekilde.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki zaten ben size de deneteceğim şimdi. Bu zaten şu anda yumuşak.
Tamam. Isı değil mi? Isı var.
Evet, şu şekilde.
Şurada.
Hafif nazik bir şekilde. Şuradan da tutarsanız evet, hafif hafif, çok hafif.
Tamam.
Bazı küçük iş kazaları geçirebiliyoruz. Bizim enstrüman çaldığımız için de ellerimiz, parmaklarımız önemli. Bu tür tehlikeler var ama çok büyük tehlikeler yok. Genelde güzel bir uğraş ve herkesin de yapabileceği ya da yapamayacağı da diyebiliriz. Ortasında bir şey ama insanlar hobi olarak da bunu yapabilirler. Şimdi bunun üzerine perdelerini açacağız.
Perde dediğiniz?
Perdeler yani üzerindeki şu görmüş olduğunuz delikler, yani notalarını açacağız.
Delik. Not alalım. Anladım.
Bunu da yaparken öncelikle şu şekilde kalemimizi, cetvelimizi alıp işaretliyoruz.
Ben de yardım edeyim.
Aynen. Hatta kalemle siz şu çizginin üzerine bir nokta koyun.
Ha, olur. Tamam. Şöyle değil mi?
Aynen. Evet, neyi üflerken zaten ney sesi tüm insanlığı kendisine çeken bir mıknatıs gibi gerçekten. Tabii ben bunu size yaptırdım ama bu alet dönen bir alet olduğu için ellerimize zarar vermemesi için bunu ben yapayım şimdi.
Tamam.
Tabii ben bu sanatı, onu da söylemeyi isterim. Türkiye'nin en büyük ustalarından birisi olan Konyalı Mahmut Uğurlu Akdoğan'dan öğrendim. Kendisinden icazet aldım. Hocam beni yetiştirirken şunu söyledi. Evladım, ben seni yetiştirdim. Bu sanatın devam etmesi için sen de çıraklar yetiştir. Bu mesleği aktar ki bu meslek yok olup gitmesin şeklinde bana bir nasihatta bulunmuştu. Yüzükleri yapmaya devam edelim.
Tamam.
Bu yüzükleri kırılmalara karşı engellemek için şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle bir alet etrafında. Hatta bunu da ben size tabii ki denettireceğim.
Deneyebilir miyim?
Şöyle vuraraktan şöyle yuvarlıyoruz. Görkem Bey.
Şöyle değil mi?
Evet.
Çalabilir miyim? Çalmak için sabırsızlanıyorum.
Vallahi evet, ben burada biraz moralinizi bozmuş gibi olmayayım ama çalmak için bir 40 fırın ekmek yemeniz gerekiyor.
Çalmak istiyorum açıkçası ama gerçekten <laughs>
Aynen. Yani yapımını öğrendiğiniz gibi ama çalmada biraz zorlayabilir sizi.
Ben ilkokulda, ortaokulda hep bize flüt çaldırırlardı. Oradan bir idmanlıyım.
Evet, yalnız şöyle söyleyeyim, maalesef gene üzülerek, yani flüte göre çok zor bir enstrüman.
Hadi ya.
Çünkü flütü böyle dili olduğu için, bunun da dili olmadığı için zorlanabilirsiniz o yüzden.
O zaman ben işi ustasına bırakayım. Ustalarına bırakayım.
Aynen.